Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızdan Şükrü arkadaşımızın hesabında paket açılımı gerçekleştirmiştik. İki epik futbolcuyu çıkardık. PUSKAS ve CRUYFF'u. Onlarla bir sahaya çıkalım arkadaşlar. Arkadaşımızın dizilişi bu şekildeydi. Kenardaki isimler, kadro dışındaki isimlere de şöyle yüksekten baktığımızda güzel renkli kart futbolcular vardı hesapta. Şöyle Fernando Torres'i gördüm aslında, dedim onunla da maça çıksak mı? O kartıyla epeydir maç oynamamıştık. Ama İlk on birdeki yüksek seviyeli isimlerle çıkalım. üç bin iki yüz otuz beş kolektif gücümüz var. Menajerimiz Arteta. Uzun topla kontra. Sağ bekimiz savunmacı. Sol bek Roberto Carlos. Kanatlı bir diziliş oynayacağız. Ferdi Kadıoğlu sağ kanatta. Kenardaki isimlerimiz. Burada Palmer, Alvarez, Ferdi. Hani belki formsuz gelirlerse onlar gelebilirler. Rakibimiz geldi. Ha, ben sağ tarafa bakıyordum arkadaşlar. Sol taraftamış. Ben de armalara bakmaya çalışıyordum bir yandan da. Sol tarafta yat üçlü bir ismi vardı arkadaşımızın. Pele'yi avatar olarak kullanıyor. Pele'yi çıkaramadık biz de. Diğer iki tane epi'yi çıkardık. Form durumu bu şekilde. PUSKAS, CRUYFF çapraz yukarı bakmakta. Yedeklere baktığımız, rakibimize baktığımızda Rodri'nin standart kartını kullanıyor. Kaleci Donnarumma. Kenardaki isimler Big'den paketten Nakamura'yı çıkarmış. Rakibimiz Messi ile geliyor orada bir an kenara çekti. Puskas'la ilk buluşmamız. Hadi PUSKAS. CRUYFF. Topu kaybetmedi. Şurada Ferdi'nin çok güzel bir koşusu var. Offside. Ferdi de çok güzel koşu göstermişti. Bir saniye daha erken atabilseydik. Çok güzel. Haydi Drogba. Falsolu vuruşumuz topu ağlarda. Orada çıkarken topu kaybetti rakibimiz. Uzun bir ara pası Drogba'ya doğru. O da iyi sarktı savunma arkasına. Drogba'nın en güzel kartı bu kart arkadaşlar. Yüksek seviyeli. Özellikleri çok iyi. İki güçlendiricili kart. A denen kafası var mıydı onu hatırlayamadım. Bir o da varsa kafa toplarında daha da etkili olacak. Sağ ayağıyla vurdu, direkten döndü. Ben soluna çeker diye düşünmüştüm. Alexander Arnold. Lionel Messi. Orada vücudu koydu Matius. Ronaldinho, CRUYFF. Rakip geriye doğru çekti adamları. PUSKAS. Ronaldinho. Hadi be Ronaldinho. Haydi güzel bir gol. Direkten döndü. Çok sert vurdu.
Ay Drogba zor bir e, kafa vuruşuydu ama Drogba kalitesindeki bir ismin de atmasını beklerdik.
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred.
Bombacı Bale varmış, hemen bomba denedi. Biraz uzaktan denedi. Şu topu atsak ileriye doğru. Oyuncu değişikliği yapayım ilk duraklamada arkadaşlar. Puşkaş'ı görsek aşağıda son anda müdahale. Yine şimdi giren Neymar'la kullanacağız. Şöyle çizdim. Haydi Thuram çok iyi yükseldi, vurdu. Orta da güzeldi. Thuram da atletik bir isim. İyi orada sıçradı. Kafayı çok düzgün vurdu. Rakip savunmacıyla kaleci arasından topu ağları buldu. Matthäus çok iyi araya girdi. Aram kalk yerden. Alexander Arnold. Ortası çok tehlikeli, vuramadı Bebeto. Hiç sıçrayamadı da. Neymar gidemedi. CRUYFF. Şöyle bir ara pası yolladık. Harika. Puşkaş nasıl vuracak? Dedim ki Puşkaş'la bir gol atalım. O da kaçtı. Herkes birbirine çarptı. Çok etkili vuruş. Oliver Kahn izin vermedi. beş şut, beş şut. Oyuncu derecelerinde Van Dijk altı, Gareth Bale beş buçuk, Drogba yedi buçuk, Oliver Kahn yedi, Thuram gol attığı için bir de yüksek derece aldı.
Switch Club, please report to the staff room immediately.
Gol de yemedik. İkinci rakibimiz geldi. Bad Boy. Gareth Bale, son Messi üçlüsü var ileride. İki tane dosu var. Neymar'ın form durumu da çok iyi. Bu sefer David Villa ile başlayalım. Ben de merkezi bir sağlama alayım arkadaşlar. Böyle olsun. CRUYFF. Şurada çok güzel bir koşu var. David Villa'ya ulaşmadı. Hadi be Wan-Bissaka. Çok iyi. Ortamız bir kafa vuruşu. Ön direkte zor bir kafa vuruşuydu. Rakip güzel paslaştı. Gareth Bale'a bomba şansı vermemek lazım. O şey basmadı. Şurada bir boşluk çıkabilir ama. Çok güzel. Puşkaş'a geçmedi.
Number nine, Didier Drogba.
Caceres. Şöyle oyunu ben bir açsam. Ferdi vur be kafayı. Çok güzel. Drogba verdi pası. CRUYFF. Falsomuz. Top ağlarda çok güzel kaçtı CRUYFF. G F'de bir de oynattık ki arkadaşlar. Biraz daha iyi konumlandı. Şurada koşu çok güzel. Falso vuruş köşeye.
Match was sixty thousand eight hundred ten.
Dakika altmış. Gareth Bale bomba şansı buldu. O şansı vermemeliydik. O açıyı gördü. Golü kaydetti. Güzel bir bomba gol. Gareth Bale'la rakip geçme tam böyle en önemli yerde geçti. Puşkaş'la başladık.
Vur be Puşkaş. İyi vuruş. Kaleci kornere yolladı. Bomba deneyecek. Oliver Kahn onu yemedi bu sefer. Puşkaş kaleci. Ya orada Wan-Bissaka ortayı yapamadı, maç bitti. bir bir bitti. Güzel bir maç oldu. Pozisyonlar da vardı. Ortada bir maçtı. Rakibimiz güzel bir gol kaydetti. Bomba şut gol. bir bir bitti. Rakibimiz Arslan kırk altı. üç bin yüz doksan dört kolektif gücü var. Rakibimizin de oldukça yüksek kolektif gücü bulunuyor. Ben stadyumu hemen değiştireyim arkadaşlar. San Siro yapalım. Rakibimizin öncelikli bir kadrosuna, dizilişine bakıp ona göre biz de bir değişiklik yapabiliriz. Rakip böyle geliyor. Merkezi sağlam almış. üç forvet Gareth Bale'i var. Kenarda da bu isimleri hızlı kontratakla oynamakta. Ben şimdi şöyle bir değiştireyim arkadaşlar. Ferdi sağ kanatta kalsın. Belki oradan gidip ortalar deneyebiliriz. Wan-Bissaka savunmacı olduğu için çıkmıyor arkadaşlar. En azından Ferdi o kanadı kullansın. Sol tarafta Roberto Carlos geldiği için o tek başına oraya kullanabilir. Drogba ile de şimdi Chiellini eşleşecek. Chiellini'nin hava topları çok iyi değil. Fiziksel yönden öyle çok güçlü bir stoper futbolcusu değil. Thuram atletik. Yine bir şekilde sıçrıyor mışrıyor, toplara vurabiliyor. Bakalım e, Drogba Chiellini eşleşmesi bize bir şeyler getirebilir mi? Puşkaş sol ayaklı sol tarafta oynayacak. Onunla da çok fazla şut çekemedik. Nasıl goller atabilmekte çok net göremedik. Bu maçta eğer pozisyon sayısı fazla olursa iyi olur Puşkaş'la. Aslında bir kontrede falan mı verseydik bir de? Hiç talimat da vermedik kendisine. Bir topu atsak. Puşkaş'ın pası çok güzel. CRUYFF top ağlarda. Puşkaş burada oyun tarzından dolayı da biraz daha geride konumlanıyor da. CRUYFF çok iyi kaçıyor <laughs> savunma arkasına. Ofansif orta sahada oynattık. Oyun tarzından dolayı rakip ceza sahasına güzel koşular yapıyor. Çok uzaktan denedi. Avuta gitti. Haydi Drogba. Hadi havadan çok güzel bir Puşkaş yapsak. Ben Puşkaş atsın diye Drogba'dan pas at dedim. Adam o kadar kötü pas attı ki. Matthäus. Ferdi. CRUYFF top ağlarda. CRUYFF bayağı etkili arkadaşlar. Çok iyi. Çok güzel yerlere koşu yapıyor. Drogba'nın da şimdi hava hakimiyeti var. Rahat vuruyor hava toplarına. İndiriyor. Pas hiç iyi olmadı. Çıkarken yakalandık. Kaleciyi çıkardık Oliver Kahn. Yoksa biz çıkarmasak Oliver Kahn hiç çıkmaz <laughs> arkadaşlar. O kalesinde duruyor. Wan-Bissaka. Şurada Ferdi çok güzel koşu yaptı. Hadi be Ferdi. Şimdi Ferdi'den orta. Drogba vuramadı.
Atletik bir vuruş olmadı. Şimdi rakip geliyor. Vururuz galiba. Matthews. Ferdi. Drogba. CRUYFF Puşkaş'ın koşusuna doğru alır mıyız önümüze? Olmadı. Basalım. Güzel gördü orayı. Çok iyi bir gol attı. Kimle attı? Kim vardı elinde orada? Mbappe. Mbappe en tehlikeli ismi. Yine şut çekti. Ferdi. Ferdi ile gidiyoruz. Ferdi.
There will be three minutes at a time.
Ortamız. Puşkaş'ın kafası, kaleci. Dönen top olmadı. Ronaldo vurabilir mi kafayı? Hadi be Ronaldo. Puşkaş yetişmen lazım ama Thuram o da hızlı. Çok tehlikeli. Şimdi bombacı Mbappe bomba deniyor. Bir daha vurdurmamak lazım. Michael Owen. Michael Owen tarafı da boş. Sağ ayağıyla falsosu. Korner oldu. Çok da öyle iyi vuramamıştı. Maç bitti. iki bir. Sonlara doğru biraz böyle kasılmalar falan artmıştı arkadaşlar. Rakibimizden güzel bir gol geldi Mbappe'den. Puşkaş'la çok etkili olamadık. Oyun tarzı kurnazdı. Ben genelde kurnaz bir oyuncuyla oynadığımda arkadaşlar çakılı kalma, kontrhedef gibi şeyler de bireysel talimatlarda veriyordum.
And we come to you now with a quick request for support from our charity fund, Chance in Football.
Öyle deneyemedik. Oyuncu dereceleri dediğimizde Mbappe yedi buçuk, CRUYFF yedi buçuk, Ferdi yedi, Puşkaş yedi. Asist yapmıştı Puşkaş. Cruyff'un koşuları çok güzel. Doğru zamanda doğru yerlere koşu yapmakta. Ofansif farkındalığı çok iyi. Bitiriciliği, top kontrolü, birçok özelliği, hücum özellikleri bakımından çok yüksek özelliklere sahip CRUYFF. Sizler de oyuncularla alakalı yorumlarınızı, görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Arkadaşımıza da oyuncular hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel bir kadrosu var. İki tane de epik futbolcu kattık bu isimleri. Güle güle kullansın. Sizlere oyunlar diliyorum. Hoşça kalın.